Oğlum madde bağımlısı. Odaya giriyor, uyuşturucuyu içiyor, çıkıyor kapıdan bize bağırıyor, çağırıyor, vuruyor, kırıyor, evi ocağı dağıtıyor. Gel ne olur bizi kurtar dedi, senin numaranı vermişler. Bak ya bunun gibi kaç tane aile var. Biz bunlarla uğraşalım. Bu kardeşlerimizi bulalım. Namaz kılan adamı tutup getirmeye çalışmayalım buraya. Zaten adam namaz kılıyor. Cami cemaati. Adam zaten işini götürmüş. Sen hiç namaz kılmayanı şuraya getirmeye çalış. Sen tövbesi olmayan alkolü şuraya getirmeye çalış. Abi bizim şarapçıları bulmamız lazım. Bizim madde bağımlısı insanları bulmamız lazım. Sokakta Hazreti Muhammed'in itilmiş çocuklarını bulmamız lazım. Sallallahu aleyhi ve sellem. Düştük dünya derdine, mal derdine, mülk derdine. Tamam da kardeşim. Ya biraz da hizmet edelim şu işe ya. İslam'a biraz hizmet edelim. E bu çocukları kim kurtaracak?
Böyle yuvarlak yuvarlak. Şu kenarlarında.
Hangi gözlerini?
İkisinde. Şimşek çakıyor gibi, hani nasıl şimşek çakar öyle ışık olur ya. Onun gibi oluyor.
Lan sen halüsinasyon görüyorsun.
Ne?
<laughs> Halüsinasyon görüyorsun.
Bak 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 şu yanlarda. Ay şurada domates salatası varmış. Tuzlu muydu neydi onu mu yedim ne öldüysem.
Ben suyun içine hap attım seni. Sen bir şu an patlıyor.
Yok yok. Bak bak bak. Kırmızı kırmızı şimşek gibi bak. Şöyle yuvarlak yuvarlak. Şu kenarlarında.
Şu an köşe başına bir bakalım bakalım. Sizin hiç gece sokakta yürürken hiç inşaata girdiniz mi? Ha? İnşaata girdiğinde senin gözünün önünde 16 yaşındaki çocuğun ayağı bacağına çarptı mı? Yerde hareketsiz bir biçimde yatarken gözüne baktın mı? Ağzından salyalar akarken o çocuğu gördün mü? Yok. Ne işin var o zaman? İslam'ın neyini yaşıyorsun sen? Ha? Ağzından kanlar akmış, yüzünden kusmuklar akmış, altına işemiş, bayılmış, anası, karısı yok. 35 yaşında adam karısını bırakmış, eroinin başına bayılmış. İnşaatta hareketsiz yatıyor. Kaç tane gördün böyle? Kaç kişiyi tuttun? İslam'ın neresindeyiz abi o zaman? Neresindeyiz ya? Ya ben de biliyorum evimin içine girip namaz kılmayı. Seccademi atarım, namazımı kılarım. Ya Rabbi bize senin kaçak kullarını bulabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi tövbelerine vesile olabileceğimiz kardeşler bulabilmeyi bizlere nasip eyle. Şu dışarıda kendini kaybetmiş ümmeti Muhammed'in yiğitlerini, Ali'lerini, Ömer'lerini, Bişrafilerini, Fudayl bin İyazlarını bulabilmeyi ve İslam davasına katabilmeyi bizlere nasip eyle.